Fonksiyonlarda dört işlem konusuna geldik. Sorudan önce şunu söyleyeyim. İki fonksiyon toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemi yapılırken tanım kümelerinin kesişimi alınır. Konunun en önemli yeri burası. Şimdi bize f artı gx fonksiyonun görüntü kümesindeki en büyük sayı sorulmuş. Ee, bunların tanım kümelerinin kesişimini alalım şimdi. Bakın eksi birler ortak, sıfırlar ortak ve beşler ortak. Dolayısıyla f artı g eksi biri bulacağım. dört, üç daha yedi yapar. F artı g sıfırı bulmalıyım. üç, sekiz daha on bir yapar. Bir de f artı g beşi bulmalıyım. O da yüz eksi doksan on yapar. Dolayısıyla e, f artı g fonksiyonu şöyle şu kümeden oluşacak. Eksi bire yedi, sıfıra on bir ve beşe on. Görüntü kümesindeki en büyük sayıya bakalım. on bir doğru seçenek Ceyhan'dır.